Çocuklar Duymasın dizisindeki performansıyla dikkat çektikten sonra setlere uzun bir ara veren Pınar Altuğ, bir süredir sosyal medya paylaşımlarıyla gündem oluyor. Altuğ, önceki akşam bir etkinliğe katıldı. Samimi açıklamalar yapan ünlü oyuncu, dizi teklifleri hakkında konuştu. Basın mensuplarıyla sohbet eden Pınar Altuğ, ekranlara dönüp dönmeyeceğiyle ilgili konuştu. Gelen teklifleri ve rolleri beğenmediğini söyleyen oyuncu, zaman zaman bazı şeyler geliyor. Ama içinde olmaktan mutlu olacağım şey gelmedi. Ben de özledim. İfadelerini kullandı. Altuğ, ters köşe bir rol olur mu? Sorusuna, olabilir tabii. Bu tipin müsaade edeceği ters köşe olur. Kötü kadın olabilir. Köylü kadın çıkmaz benden. Yanıtını verdi. Tipinin köylü kadının rolüne müsait olmadığını, benden köylü kadını çıkmaz ifadeleriyle belirten Pınar Altuğ'a gelen tepkiler çığ gibi büyüdü. Pınar Altuğ'un o sözlerine, köylü kadını oynayanların tipi köylü mü yani? Tipim değil, yeteneğim yok diyememiş gibi yorumlar yapıldı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.